Çocuklar, bugün İngilizce dersinde kendimizi tanıtmayı ve başkalarını tanıtmayı öğreneceğiz. Yani İngilizce'de biriyle tanıştığımızda ben kimim veya sen kimsin demeyi nasıl söyleyeceğimizi göreceğiz. Bu konuda bize Peppa Pig ve arkadaşları yardım edecek. Peppa, ailesini ve arkadaşlarını tanıtırken bazı İngilizce ifadeler kullanıyor. Biz de bu ifadeleri anlamaya ve kullanmaya çalışacağız.
Hi! Let me introduce myself. I am Peppa. This is my mommy, this is my daddy, and this is my little brother George. What about you? Who are you? Can you introduce yourself, please? Okay, let me introduce myself. I am Susie Sheep. Nice to meet you.
Can I introduce myself too?
Of course you can, George.
I am George.
Susie, let me introduce you to my family. Mommy, Daddy, this is Susie Sheep. She is my best friend.
Nice to meet you, Susie.
Nice to meet you, Susie.
Şimdi Peppa'nın kullandığı bazı cümlelere bakalım. Her birini birlikte öğreneceğiz. Let me introduce myself. Bu cümle kendimi tanıtayım demek. Bakın, let me demek izin verin, ben yapayım anlamına geliyor. Introduce myself ise kendimi tanıtayım. Yani bir araya geldiğinde let me introduce myself, kendimi tanıtayım olur. Örneğin Peppa şöyle diyor. Let me introduce myself. I am Peppa. Yani kendimi tanıtayım. Ben Peppa. I am. Bu kalıp çok basit ama çok önemli. Kendimizi tanıtırken ben deriz ya. İngilizce'de ben demek I am. Örneğin I am Peppa. Ben Peppa. Şimdi çocuklar, birini tanıtmak istediğimizde İngilizce'de nasıl söyleriz bunu öğrenelim. Türkçe'de bu benim diyoruz ya, İngilizce'de bunun karşılığı this is şeklindedir. Yani this is, bu demektir. Birini tanıtırken önce this is deriz, sonra tanıtmak istediğimiz kişiyi söyleriz. Mesela this is my mommy. Bu benim annem. This is my daddy. Bu benim babam. Çocuklar, birine sen kimsin demek istersek İngilizce'de şöyle söyleriz. Who are you? Who kim demektir. Who are you ise sen kimsin anlamına gelir. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Who are you? Who are you? Şimdi yanınızdaki arkadaşınıza dönün ve sorun. Who are you? O da cevap versin. I am.
What about you? Who are you? Can you introduce yourself, please?
I am George.
Birine kendini tanıtabilir misin diye sormak istersek şöyle diyoruz. Can you introduce yourself? Can you? Yapabilir misin? Introduce yourself. Kendini tanıt. Yani birleştirince anlamı kendini tanıtabilir misin olur. Örneğin, Can you introduce yourself please? Lütfen kendini tanıtabilir misin? Çocuklar, bir arkadaşımızı ailemizle tanıştırmak istediğimizde şöyle söyleriz. Let me introduce you to my family. Bu cümle, seni ailemle tanıştırayım demektir. Let me demek, izin ver, ben yapayım. Introduce you to demek, seni tanıştırayım anlamına gelir. Hadi birlikte söyleyelim. Let me introduce you to my family. Tekrar edelim. Let me introduce you to my family. Harikasınız çocuklar. Bugünkü dersi çok güzel tamamladınız. Bugün kendimizi ve başkalarını İngilizce olarak tanıtmayı öğrendik. Artık I am, who are you ve this is an gibi cümleleri biliyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Şimdilik bu kadar çocuklar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.